George Orwell'in o unutulmaz eserini, Hayvan Çiftliği'ni gelin birlikte masaya yatıralım. Bu hani ilk bakışta basit bir hayvan masalı gibi görünebilir ama aslında hiç de öyle değil. Bir devrimin nasıl doğduğunu ve daha da önemlisi kendi çocuklarını nasıl yediğini anlatan inanılmaz sarsıcı bir hikaye bu.
İşte bütün sır bu cümlede saklı aslında. İnsanın aklını durduran, rahatsız eden bir cümle bu. Bütün hayvanlar eşittir ama bazı hayvanlar öbürlerinden daha eşittir. Kitabın en sonunda duvara yazılan bu söz aslında her şeyin özeti. Devrimin o acı sonu. Peki nasıl oldu da mutlak eşitlik hayaliyle çıkılan bir yolculuk tam da bu noktaya geldi? Nasıl?
Evet, asıl soru tam olarak bu. Umutla başlayan bir isyan nasıl oluyor da tam tersine dönüyor? Yani acımasız bir diktatörlüğe evriliyor. Gelin şimdi her şeyin başladığı o ilk güne, o ilk kıvılcıma geri dönelim. Birinci bölüm. Bir eşitlik rüyası.
Peki bu isyanı başlatan neydi? Her şeyden önce beylik çiftliğindeki hayata bir bakmak lazım. Başlarında kim var? Sarhoş ve ihmalkar Bay Jones. Peki ya hayvanlar? Onlar için hayat tam bir sefalet, tam bir kölelik. Canları çıkana kadar çalışıyorlar, karşılığında ne alıyorlar? Neredeyse hiçbir şey. Karınları zar zor doyuyor. Ve gelecekleri? Gelecekleri kasabın bıçağı. İşte bu çaresizlik, bu umutsuzluk isyan ateşini yakan şey oldu.
Ve tam bu karanlığın ortasında Bilge Domuz Koca Reis'in gördüğü bir rüya, bir umut ışığı oluveriyor. Koca Reis çıkıyor ve bütün kötülüklerin kaynağını tek bir kelimeyle özetliyor: İnsan. İşte o meşhur konuşması devrimin fitilini ateşleyen o büyük vizyonu ortaya koyuyor.
Koca Reis'in bu rüyası, bu vizyonu zeki domuzlar tarafından alınıp bir felsefeye, bir öğretiye dönüştürülüyor. Adına da animalizm diyorlar. Nedir bu? Aslında hayvanların insan boyunduruğundan kurtulup kendi kendilerini yönetecekleri eşit ve adil bir sistemin, hani teorik çerçevesi diyelim.
Ve sonra o gün geliyor. Hem de hiç beklenmedik bir anda. Bay Jones'un ihmalkarlığı artık bardağı taşıran son damla oluyor ve açlıktan gözü dönen hayvanlar isyan ediyor. Her şey o kadar hızlı, o kadar ani gelişiyor ki Jones ve adamları neye uğradıklarını şaşırıp çiftlikten apar topar kaçıyorlar. İşte o an beylik çiftliği ölüyor, hayvan çiftliği doğuyor. Zafer inanamayacakları kadar kolay geliyor.
İkinci bölüm, Yeni Efendiler, yani Domuzlar.
Ama tabii zafer sarhoşluğu çok uzun sürmüyor. İktidar boşluğu hemen kendini belli ediyor ve iki lider öne çıkıyor. Bir yanda Snowball var, zeki, idealist, harika bir konuşmacı, çiftliği ileriye taşıyacak projeler peşinde. Mesela o meşhur yel değirmeni fikri ondan çıkıyor. Diğer yanda ise Napoleon. O daha sessiz, daha ketum ama bir o kadar da entrikacı. Gücü yavaş yavaş gizlice elinde toplamak için doğru anı kolluyor. İşte bu ikisinin rekabeti aslında tüm çiftliğin kaderini belirleyecek.
Ve işte yozlaşmanın o ilk adımları atılmaya başlıyor. Önce sütler, sonra elmalar böyle gizemli bir şekilde ortadan kayboluyor. Kısa süre sonra anlaşılıyor ki hepsi domuzlara ayrılmış. Tabii diğer hayvanlar hani eşitlik demeye başlayınca propaganda bakanı Squealer hemen sahneye çıkıyor. Açıklaması hazır. Bizler beyin işçisiyiz diyor. Çiftliğin bütün idaresi bizde. Bizim sağlığımız hepinizin iyiliği demek. Ve sonra o en etkili silahını çekiyor. Yoksa Jones'un geri gelmesini mi istersiniz? Tehdit bu kadar net.
Üçüncü bölüm, gerçekler yeniden yazılıyor. Ayrıcalıklar gücü getiriyor, güç de gerçeği istediği gibi bükme arzusunu. Ve işte o kırılma anı geliyor. Tam yel değirmeni projesi oylanacak, Snowball kazanacak gibi duruyor ki Napoleon o ana kadar gizlice yetiştirdiği 9 vahşi köpeği bir anda ortaya salıyor. Köpekler doğrudan Snowball'a saldırıyor. Dehşet içinde kalan Snowball canını zor kurtarıp çiftlikten kaçıyor. Ve o andan itibaren Napoleon'un mutlak iktidarının önünde hiçbir engel kalmıyor.
Gücü tamamen ele geçiren domuzlar ilk iş çiftlik evine yerleşiyor. Hatta yataklarda yatmaya başlıyorlar. Bu yedi emirden birinin açıkça çiğnenmesi demek. Hayvanlar fısıldaşmaya başlayınca Squealer yine görev başında. Herkesi samanlığın duvarın önüne topluyor. Orijinal yasa neydi? Hiçbir hayvan yatakta yatmayacak. Ama duvarda artık ne yazıyor biliyor musunuz? Hiçbir hayvan çarşaf serili yatakta yatmayacak. Squealer diyor ki sorun yatak değil, insan icadı olan çarşaf. Hafızaları zaten zayıf olan hayvanlar herhalde biz yanlış hatırlıyoruz diye düşünüp ikna oluyorlar. Gerçek resmen gözlerinin önünde yeniden yazılıyor.
Ve dördüncü bölüm. Çiftliğin acı mirası.
Artık devrimin o güzel ideallerinden eser kalmıyor. Napoleon, iktidarını tam bir korku imparatorluğuna dönüştürüyor. Bazı hayvanlar Snowball ile işbirliği yaptıklarına dair yalanları itiraf etmeye zorlanıyorlar ve sonra herkesin gözü önünde köpeklere parçalatılıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? En kutsal yasa, hiçbir hayvan başka bir hayvanı öldürmeyecek emri kanla, vahşetle çiğneniyor.
İşte bu korku ve dehşet atmosferinde devrime en saf, en temiz duygularla inanan bir karakter var. Atçolu Boxer. Çiftliğin en çalışkanı, en fedakarı o. Herhangi bir sorunla karşılaştığında her zorlukta verdiği tek bir cevap var. Daha çok çalışacağım. Ve bir de ikinci bir sloganı var ki işte bu onun trajik sonunu hazırlayan şey. Liderine öylesine körü körüne inanıyor ki dilinden düşürmüyor. Napoleon her zaman haklıdır. Bu sorgusuz sualsiz itaati onu bekleyen o korkunç sona karşı tamamen kör ediyor.
Ve o son geliyor. Yel değirmeni inşaatında ciğerleri iflas edene kadar kendini paralayan Boxer sonunda yığılıp kalıyor. Artık işe yaramaz hale gelince Napoleon onu bir at kasabına satıyor. Arkadaşları onu veterinere götürdüklerini sanıyorlar. Ta ki kamyonetin üzerindeki o yazıyı okuyana kadar o an dehşete düşüyorlar. Evet, Boxer hayatını adadığı devrim tarafından resmen ölüme gönderiliyor.
Ve hikayenin sonuna geldiğimizde devrimin bütün ilkeleri tam tersine dönmüş durumda. Samanlığın duvarında artık tek bir yasa yazıyor. Bütün hayvanlar eşittir ama bazı hayvanlar öbürlerinden daha eşittir. Domuzlar iki ayakları üzerinde yürüyor, içki içiyor, insanlarla masaya oturup iş yapıyorlar. Hatta o son sahnede diğer hayvanlar çiftlik evinin penceresinden içeri baktıklarında içerideki domuzların yüzlerini insanların yüzlerinden ayırt edemiyorlar. Devrim, yıktığı şeyin ta kendisine dönüşmüştür.
Orwell kitabına alt başlık olarak ne koymuştu biliyor musunuz? Bir peri masalı. Ne kadar ironik değil mi? Çünkü bu masal aslında tarihin en karanlık gerçeklerinden birine tutulmuş bir aynadan başka bir şey değildi.
Orwell bu romanı boşuna yazmadı. İspanya İç Savaşı'nda gördüğü ihanetler onu Stalin rejimine karşı inanılmaz bir öfkeyle doldurmuştu. Hayvan Çiftliği aslında doğrudan Sovyet devriminin nasıl yozlaştığının bir alegorisi. Yani Napoleon aslında Stalin. Sürgüne gönderilen Snowball, Troçki ve kendini feda eden o zavallı Boxer, o da sisteme körü körüne inanan, sömürülen işçi sınıfı. Ama işin en büyük ironisi ne biliyor musunuz? Stalin'i ve totaliter rejimleri eleştirmek için yazılan bu kitap, yıllar sonra Soğuk Savaş sırasında bizzat bir propaganda aracına dönüştürüldü.
Peki, Hayvan Çiftliği'nin anlattığı bu döngü, yani gücün ve propagandanın gerçeği nasıl eğip büktüğü, sizce sadece geçmişte kalmış bir hikaye mi? Liderlere sorgusuz sualsiz inanmanın, kelimelerin anlamı değiştirilirken sessiz kalmanın, düşman geri gelir korkusuyla her türlü baskıya boyun eğmenin sonuçlarını bir düşünelim. Belki de Orwell'in bu peri masalı hiç olmadığı kadar bugün anlatıyordur, ne dersiniz?